Rise of Kingdoms oynayacağım. Girdim. Açılıyor. Şunları alalım. Al. Alalım. Alalım alalım. Al al al. Al. Onu da aç. Aldık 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 aldık. Şimdi alalım. Aldık aldık. Eğitelim. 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 Sandıkları açalım. Oo, altın sandık gelmiş. Hemen altın sandığı da açalım. İyi şeyler çıktı. Buradan şu ikisini alacağım. Oo, yıldız almam lazım ama odunum yetersiz. Odun alacağım. Neden yıldız alıyorum? Çünkü komutanımı yükseltmem gerek. Jules Caesar komutanın adı. Yükselteceğim komutanın adı. Sandık açtım. Şunları alalım. Handan sandık açalım bir tane. Şunu alalım. Yenileyelim. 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 Evet, buna da aldık. Oo, 81.000 gücünde son tuzusu var adamın ya. Bir de Pelagius'u var. O da 60.000 gücünde. Bu diziliş iyi.
Yenersiniz, yenersiniz. Hadi aslanlarım benim. Aa, birinci Osman öldü. Üçüncü Tuhutsome de öldü. Bir tek Jules Caesar kaldı. İki adamla karşı karşıya. Hadi be, yenersin be. Tamam, birini hakladın. Diğerini de hakla. Hadi, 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 hadi. Yaparsın, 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 yaparsın. Ve evet. Yenileyelim. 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 Yenile. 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 Yine yenile. Yine yenile. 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 Ha, yeter artık. Yenile. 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 Yenile, yenile. Hadi be. Düşük güçlü biri çıksın. Heh. 542 gücünde. Tamam, bu diziliş iyi. Ay. Saldırın, saldırın. Bu arada 3. Tohutsome çok hızlı gidiyor. Yenersiniz aslanlarım.
Hadi be, yenersiniz. Aha, biri gitti. Diğeri de gitti. Diğeri de gitti. Hadi bakayım. Combo. Buradan bir şey almayacağım. Harcamayacağım.
Veni, vidi.
Şuna yıldızı basalım.
Serve me, Avrupa, önüm. As Thoth has blessed me, so do I bless my kingdom.
Tüm güçleri basalım. Bas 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 bas. Tamam. Şunları alalım. Şunu açalım. Tamam. Şuradan bunu alalım. Çıkalım. Bunu açalım.
Shoot arrow, hit arrow. Hey there, wanna play a game?
Yükseltemiyorum. Bir tane barbarla savaşacağım. Ama yakında savaşabileceğim güçte barbar yok. 21 seviye. Oha. Ben de 17. seviye barbara kafa tutamıyorum. Yanımda 21 seviye var. Burada 16 seviye. Aha, 16 seviye var ama çok uzakta. Uzakta olmaması lazım. Burada yok. 15 seviye var ama ona da almayacağım. Dalsam mı? Yok be, boş ver. Zaten çok uzakta, bir de hemen yeniyorum.
Hiç yakında yok ki 16 seviyelik. Ya da 10, 17 var da 17'ye ölüyorum. 16 lazım. Ama yok. Şunları açalım. Aha, yükselttik. Hangisine versem? Bu gözetme kulesi. Buna vermeyeceğim. Bu da gözetme kulesi. Buna da vermeyeceğim. Bunu da vermek istemiyorum. Bu neymiş? Yok, boş ver. Bunu da boş ver. Boş ver. Bunu verebilirim buna. Yok be, buna vermeyeyim. Ben şu zırh gibi olana vereyim ya. Zırh gibi olana. Hı, tamam.